Arkadaşlar Mert şimdi uçan balon istiyor. Bakın burada bir sürü uçan balon var. Hangisini istedi?
Minyon.
Minyon.
Getir eline bağlasın abi.
Arkadaşlar bakın ne kadar çok. Evet, Mert minyonu seçti.
Yine de sen elinde tut da Mert kaybetmesin. Kaçmasın.
Rüzgardan da uçuyor Mert.
Yo.
Yana doğru uçuyor.
Yukarı uçması gerekiyor ama.
Bakın dönüyor arkadaşlar rüzgardan.
İyi günlerin olsun. Sağ ol.
Hadi bakalım.
Şeye mi gidelim şimdi?
<clears throat>
Bak yazıya.
Sar koluna biraz istersen kısalsın. Mertciğim. Onu biraz sar koluna kısalsın. Bak oraya buraya çarpar.
Ne dedin?
Şunu kısaltır mısın? Çok uzun olduğu için biraz kısaltıyoruz arkadaşlar.
Kafama çarpıyor.
Hı.
Oldu mu?
Rüzgardan öyle oluyor.
Tamam.
Hadi gidelim.
Şimdi şöyle
Hadi güle güle. Arkadaşlar çok rüzgar olduğu için Mert'in balonu <laughs> zapt edemiyor. En sonunda kolundan tuttu.
Anne.
Heh.
Kolumdan tuttu.
Tamam öyle tut artık, ne yapalım?
2 1 milyon aldım, eve gidiyorum.
Bakayım. Bana bakar mısın?
ben şöyle kolundan tutayım.
Evet, balonumuzu aldık ve şimdi gidiyoruz arkadaşlar.
Anne bak.